Evet, sorumuzda arkadaşlar bir yılda üç yüz altmış gün kabul edersek on farklı tarih seçilmiştir. Öncelikle en genel durum üç yüz altmıştan on tane tarih seçeceğiz. En genel durum budur. Peki istenen durum ne? Seçilen on tarihin tamamının farklı aylardaki tarihler olması. on tane farklı tarih. Bir kere on iki tane ay var. Bunlara ay bir, ay iki, ay üç, nokta nokta nokta, ay on diyelim. Ay on, ay on bir ve ay on iki diyelim. on iki tane ay var. on iki aydan öncelikle on tane ay seçmemiz lazım ki on iki taneden on ay seçeceğiz. Ve o on tane aya ay, ayın her birinden de birer tane gün seçeceğiz. O zaman her bir ayda otuz gün olduğu için o otuz günden bir tanesini o ayın içerisinden seçeceğiz. O e, tarihi orada belirleyeceğiz. Oraya vereceğiz. Örneğin A bir ayında, örneğin Ocak ayında, Ocak'tan işte e, Kasım, Aralık'ı devre dışı bırakırsak onuncu aya kadar, Eylül'e kadar, pardon Ekim'e kadar on tane ayı seçtik. on iki aydan on tane ayı seçtik. Her bir ay otuz gün olduğu için otuz günden de bir tane günü alıp e, kişiye vereceğiz. Seçeceğimiz ya da seçtiğimiz farklı tarihler olma olasılığını sağlayacak durumu oluşturmaya çalışacağız. Peki ikinci aydan da aynı şekilde otuz tane günden bir tane gün alacağız. Bunun gibi kaç tane aydan birer gün alacağız? on tane aydan birer gün alacağımız için otuzun birlisini çarpı on tane yazmamız lazım. Bunun yerine de otuzun birlisi üzeri on yazıyoruz. Tekrar ifade ediyoruz. En genel durum üç yüz altmış günden on tane gün seçiyoruz. Bugün bir ayın içerisinde de olabilir, ayrı ayrı ayların içerisinde de olabilir. En genel durum budur. İstenen durum on iki tane ayın içerisinden on tane ay seçiyoruz önce. Ve her bir ayın içerisinden de bir gün seçiyoruz. Doğal olarak seçilen on tarihin tamamının farklı aylarda olduğunu garantilemiş oluruz. Olma olasılığı nedir de cevabımız görüldüğü gibi cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.